Paribu hesabınızdaki şurada görünen küçük rakamları nasıl çekebilirim? Kripto para alım satım yaptıktan sonra biliyorsunuz ki şuralarda küçük rakamlar kalıyor. 1.78, 0.69, 0.50 kuruş. Bazı arkadaşlar 50-60 tane kripto para sahip oluyor. Mesela bunları zaman içerisinde satıyor. Ama burada hep işte bak gördüğünüz gibi 1 lira, 1.5 lira, 2 lira gibi küçük rakamlar kalıyor. Bunları topladığınız zaman 150-200 lira para yapıyor. Haklı olarak buradaki paraları nasıl çekebilirim? Aslında bunun çok basit ve çok güzel bir yöntemi var. Tabi bu sadece bir seçenek. Siz yapar mısınız, yapamaz mısınız bilemem ama şöyle söyleyeyim, dün TRX yani Tron çekerken benim başıma geldi. Fark ettim yani sonradan hani oradaki küçük kalan meblağı da çekebildiğimi. Yani aslında çekmedim. Şöyle bir olay gerçekleştirdim. Tabi siz yapar mısınız, yapmaz mısınız orasını bilemem ama ille de ben burada paraları çekmek istiyorum. Ne olursa olsun ben bu paraları buradan çekmek istiyorum diyorsanız size bunun bir yöntemini göstereyim. Mesela Dogecoin'den örnek vermek istiyorum. Bakın burada benim 0.45 kuruşum var. Hemen buradan piyasalara geliyorum. Buradan Dogecoin'i buluyorum. Limit ne kadarlık almak istiyorum? Mesela 150 liralık. 150 liraya 118 adet Dogecoin veriyormuş. Görüyor musunuz? Şimdi önce ben buradan bir alış emrimi vereyim. Hemen cüzdanımıza geri gelelim. Gördüğünüz gibi benim burada 149.07 Dogecoin'im oluştu. Şimdi ben bunu Binance veya herhangi bir kripto para cüzdanı, artık siz hangisini kullanıyorsanız, Binance cüzdanıma çekeceğim. Buradan alıcı adresi yapıştır. Buraya hepsini seçiyorum. Bak hepsi geliyor. Açıklamaya aktarma. Buradan doğrulama kodlarına girip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Doğrulama kodlarına girdikten sonra çekim talebiniz alındı dedi. Dogecoin'in gitmesine biraz zaman var. Bak görüyor musunuz? Giden tutar 0 Doge. Transfer gerçekleştirdikten sonra buradaki rakam 0 olacak. Yani arkadaşlar bu da bir seçenek sonuçta. Hani ille buradaki ben 1 liralarımı, kuruşlarımı çekmek istiyorum diyorsanız bu da bir seçenek. Size gösterdim ama yaparsınız ama yapmazsınız. Ha ne olur Binance borsasına diyelim ben buradan Dogecoin'i aktardım ya. Belki Dogecoin'imi hani tutmak istemiyorum Binance'te. Bunu tutmak istediğiniz kripto para birimine dönüştürebilirsiniz. Zilin sesini duydunuz mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi Dogecoin'imiz gitti. Bak nerede Dogecoin? Şimdi burası sıfır bakiye olduğu için bu sıfır bakiyelere doğru gitti. Hemen Dogecoin'i şurada bir bulalım. Bak görüyor musunuz? Sıfır. Az önce 0.45 kuruşumuz vardı. Şimdi sıfır. Evet arkadaşlar bu şekilde yani bu yöntemi kullanarak buradaki küçük meblağlarınızın üstüne ekleme yaparak diğer kullanmış olduğunuz kripto para cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Dediğim gibi bu da bir seçenek. Umarım faydası olmuştur. Videomuzu terk etmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.